Arkadaşlar bu akşam böyle özel kaç takım elə kuş çıkaracağım. Bu kuşları sahiplenmek isteyen abilerin böyle kenarına kuşların iyisini, güzeline sahip olmak isteyenler varsa bu akşamki yayınımızı kaçırmasınlar abim. Çok muazzam kuşlarımız var. Böyle güzel takkalı dişimiz var. Güzel bir takım dumanlımız var. Bu beyazlarımız Mardin'den gelen beyazlarımızdır. Hele bu gögün ağzına, güzelliğine, hele bir endamına baksana ya. Buna mı bakayım? Bu göge mi bakayım? Hangisine bakayım, hangisine bakmayayım. Hep öyle birbirinden seçmece böyle güzel kuşlar. Böyle. Ey kuş isteyen abilerim, kardeşlerim varsa bu akşam bizleri muhakkak takipte kalsınlar. Bir takım böyle kendi beyazlarımızdan atacağız. Güzel bir takım kendi beyazlarımızdan atacağız. Beyaz sahibi olmak isteyenler varsa, böyle yüksek uçumlu, bulutlardan atımlı güzel kuşlar isteyen varsa bir takım beyazımız var. Burada bizim kendi bir sarı erkeğimiz var. Yanında güzel bir tane Mardin'den daha önce getirdiğimiz bir miski dişi vardır. Dişi bizim değil. Erkek bizim kuşumuzdur. Biz bu ikisini elə takım yapıp sahiplendireceğiz.
Yazık. Abi bu görmüş olduğunuz kuşlar da bu akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında akşam saat 9'da mezata atılacaklar. Mezata katılmak isteyen abi kardeşlerim varsa
Böyle sarı severler varsa sarıları da kaçırmasınlar. Bu sarıyla miskiyi de kenarına tutsunlar, beslesinler. Ey kuş isteyen abilerime gelsin. Burada daha öyle özel kuşlarımız var. Burada güzel bir takım elə miski serilerimiz vardır. Güzel kuşlarımız var burada. Böyle şen erkeğimiz var maşallah. Kuşlarımız böyle hep sökük, oyunlu kuşlardır. Ey kuş isteyen abilerim öyle yayınımızı takip etsinler. Güzel kuşlar yakalamak isteyen, beslemek isteyenler kaçırmasın. Elə o gök erkeği elə bir göster maşallah ne güzeldir.
O biberi bıraktı, ben de mavi erkeği bırakayım.
Damızlık bir erkektir o da. Burada kapatanlar serisinden hazır iki tane kuşumuz var. Ben bunları değerli bir tane kardeşimize sahiplendirmiştim. Sahiplendirdiğim zaman bu gençti. Erkek dişi diye sordular. Ben o an yanıldım. Bunu erkek diye herhalde göndermişim. Öyle hatırlıyorum. Belki de ne olduğunu bilmedim, bilmeyen. Kuşların ikisi dişi olduğu için kuşlar bana geri geldi. Bu kuş hazırdı. Bu kuşu Siverek'ten kaç tane adam gitmişler izlemeye.
Bunlar Ergani'den Vedat, tamirci Vedat Usta'nın kuşlarıdır. Kapatanlar serisi çiftliğin kuşlarıdır. Bu gök perçemli yine bu da öyle hazır, uçmuş, oynamış, prenses bir dişidir. Bunları tutan kendine yakalasın kupa avcılarına özellikle tavsiyemdir. Böyle güzel kuşlarımız öyle gördüğünüz gibi böyle sıradadır, bu takım hazır olan kuşlar değildir.
Evet.
Bunlar da öyle güzel bir takım hazır kuşumuzdur. Yine öyle bir Arap dişimiz, dumanlı erkeğimiz, dumanlı uçurun, Arabi de uçurun abim. Böyle gördüğünüz gibi çeşitimiz boldur.
Çeşit bol bu akşam maşallah.
Bu akşam bizi takipte kalan abi kardeşlerimiz kendilerine güzel kuş yakalarlar. Bunlar da o uçan, oynayan kuşların kardeşleridir. Bunlar tam anlamıyla başlamamış. Bunların da çoğu yarıda kalmış. Bunları da sahiplenen kendine alır, uçurup devamlarını getireceği kuşlardır. Arapları da maşallah böyle çok güzeldir. Bunları da tavsiyemiz yakalayan kendine tutsun, uçursun abi.
Tüy yapıları da çok güzeldir bu kuşların maşallah.
Bu akşam yayında kuşlarımızı atacağız. Elimizden geldiği kadar da kuşlarımızı sahiplendirip yeni yeni kuşlar getireceğiz. Burada çok güzel erkeklerimiz kalmıştı. Gerçi burada dişimiz de vardı. Burada da bu erkek karaoğlanımız hazırdı, uçmuştu, oynamıştı. Sonradan kanatlarını almıştılar. Takalı bir erkektir. Söküktür. Valla bu takalı dişi de birileri kendine tutsun, kapsın. Güzel kuşlardır.
Tamam. Abi görmüş olduğunuz gibi maşallah bu akşam çeşitimiz bu. Bu görmüş olduğunuz kuşlar bu akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında saat 9'da mezata atılacaklar. Mezata katılmak isteyen abi kardeşlerim YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına abone olsunlar. Bunlar da böyle özel seçmece kuşlarımız. Bu akşam Allah'ın izniyle bu kaliteli olan kuşları hep birlikte sizlere duyuracağız. Rabbime emanet olun. Selametle kalın abi. Bu akşamki yayını da kendinize muhakkak takip edin. Kaçırmayın diyorum abi.
Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun, yaralarımıza da Yüce Allah şifa versin. Mecburi bir yerden yine başlamak lazımdır. Onun için akşama mezatımız var. Gelebilen abi dostlarımızı beklerim.